Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda kesme ve taşlama nasıl yapılmalıdır konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle güvenlik önlemlerimizi alacağız. Ekipmanlarımızı kullanmamız lazım. Nedir? Daha önceden konuşmuştuk. Taşlama gözlüğü, çapak alma gözlüğü denilebilir. Gözlüğümüzü taktık. Kulaklık, kulak tıkaçları. Bunları kullanalım arkadaşlar. Gürültülü ortamlarda kulağımıza, sağlığımıza zarar gelmesin. Basitçe şöyle kullanabiliriz. Ondan sonra daha önceden söylemiştik. Bu tip üzerimizden sarkan ip, aksesuar, künye, kolye gibi şeyleri mutlaka toplamamız gerekir. Çünkü makine bunları sararsa ölümcül tehlikeler oluşabilir. Şöyle yapalım. Başlamışken şöyle arkadan bağlayalım bunları. Evet, şimdi ne kaldı? Eldivenlerimiz kaldı. Şöyle nitril eldivenleri kullanalım. Mutlaka kullanalım arkadaşlar. İş güvenliğinden zarar gelmez. Evet, neyimiz var? Canavar taşlamamız, yani büyük kesme ve taşlama 230x6, 115x6 avuç içi taşlama. Taşlanacak parçamız şu. Bu şalama kesim arkadaşlar. Buradaki şöyle zannediyorum daha net görebiliyorsunuz. Şu çapakları alacağız. Yalnız bunun burasını temizlerken şu yüzeyi temizlenecek. Temizlememiz gerekir. Artı burada ihtiyacımız ne kadar? Böyle bir yüzeyi sadece çapaktan mı arındıracağız? Yoksa hedeflediğimiz yüzey bu şekilde mi? Bunu bilerek taşlama yapmamızda fayda var. Bu söylediğim gibi şalama kesimi. Bunlar biraz daha çapaklı olur, yoğun çapaklı olur. Bir de arkadaşlar plazma kesimler var. Şöyle görebiliyorsunuz. Bu plazma kesimlerde de amaç çapaktan kurtulmak olduğu için bunu illaki taşlamamıza gerek yok plazma için. Şalama için de geçerli ama şalama genelde daha çapaklı bırakır. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Spatula ya da basit bir spatula, ağzı biraz kalın olursa şöyle dikkat edin, bunlara vurarak döküldüğünü göreceksiniz. Şöyle bakıyoruz. Şurada kalmış biraz.
Görüldüğü gibi arkadaşlar taş kullanmadan da temizliğimizi yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu parçamızı keselim, şu uç kısmını. Şu bozuk olan kısmı. Parçamız küçük olduğu için parçamızı ya mengene veya işkence tarzı bir şeyle sabitlememizde fayda var arkadaşlar. Mutlaka parçalarımızı sabitleyelim. Şöyle işkencemizi sabitleyelim. Evet, bizim için yeterince sağlam oldu. Çalışma ortamımızdan diğer parçalarımızı alalım. Şu şekilde parçamızın şu bölümünü dikkatlice büyük taş motorumuzla kesebiliriz. Şöyle işimiz bittikten sonra mutlaka taşımızı durduralım arkadaşlar. Durdurmadan bıraktığımız taş elimize ayağımıza çarparsa keser. Taşlama nedir? Pah nedir? Kaynak ağzı nedir? Daha önceden taş değiştirme vesaire hepsini yaptığımız için hızlı geçiyorum. Taşlama taşımız. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz taşlayalım. Kaynak ağzı açalım. Pah kıralım. Bu taşlamadır arkadaşlar. Basitçe üzerindeki çapakları alırız. Bundan sonra şöyle pah kırabiliriz. Pah ihtiyaca göredir ama taşlamadan biraz daha fazla köşeleri kırmaktır arkadaşlar pah. Köşedeki keskinliği almaktır pah. Şurada zannediyorum görebiliyorsunuz. Daha sonra daha net göstereceğim. Bundan sonra şu bölüme de kaynak ağzı açalım. Kaynak ağzı yine ihtiyaca göredir. Ama 10 milim için yaklaşık işte 5-6 milim açılabilir. Bu projesine göre, ihtiyaca göre değişir ama.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki kaynak ağzı ve pahı yandan incelemeye çalışalım. Şöyle baktığımızda gördüğümüz gibi pah kısmı şurası köşedeki keskinliği almak. Burası ise çapakları almak için yaptığımız taşlama. Şu bölüm ise kaynak ağzıdır arkadaşlar. Parçasına, projesine ihtiyacı göre değişir. Ben 10 milime yaklaşık bir kaynak ağzı açmaya çalıştım. Parçamız hareket etmemesi için özellikle küçük parçaları bu şekilde mengene veya işkenceyle bağlayabiliriz. Arkadaşlar bu parçamız şalamayla kesim parçamız. Bunun ağzındaki çapaklar daha kalın ve daha yoğun. Bunu çok muhtemelen spatula ile kıramayız. Veya çok uğraşabiliriz. Bunu taşlayalım. Bunu da daha önceden söylediğimiz gibi işkence veya mengenede sabitlediğimizi düşünelim mutlaka. Parçamız yeterince sağlam oldu. Evet arkadaşlar, taşlamamızı yaptık. Parçamızı söktük. Bakalım ne kadar. Evet, beklentimiz buysa taşladık, hafif pah kırdık. Görüldüğü gibi parçamız temiz, kullanılmaya başlanabilir. Bir de şunu söyleyelim arkadaşlar. Taşlama yaparken Karşımızda, yanımızda olan insanlara dikkat edelim. Çünkü taş çapakları çok tehlikelidir. Artı yanıcıdır. İşte benzindir, tinerdir, boyadır vesaire yanacak başka malzemelerdir. Onlara taş çapağının gitmemesine dikkat edelim. Taş çapağı düşündüğünüzden hızlı ve çok ilerlere gider. Hani 8-10 metrelere kadar taş çapaklara gider. Yaralanmalara sebep olur. Alev almalara sebep olabilir. Arkadaşlar profil kesme, namı diğer kafa koparan. Daha önceden incelemiştik. Şimdi profil keseceğiz. Dikkat etmemiz gereken hususlar. Makinemizin elektrik bağlantısını yaptık. Zincirinden kurtardık. Parçamızı istediğimiz açıda, ölçüde, şurada açı vardı söylemiştim. Bağladık. Mengenimize sıktık. Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi çok önemli. Makineyi çalıştırdığımızda hemen devir almaz. Çalıştırıp bir müddet devir almasını bekleyeceğiz. Ondan sonra dikkatlice. Çok bastırmadan, çünkü bu makineler çok çok da kuvvetli makineler değil arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Evet, parçamızı kestik. Makinemizin durması önemli. Burada en az diğerlere kadar, hatta daha fazla tehlikeli bir makine. Kesilen parçalar sıcaktır. Çıplak el dokunmayalım. Hatta eldivenle bile dokunurken dikkat edelim. Burada anlatabilecek olduğumuz şeyleri zaten daha önceden anlatmıştık. Sonra parçamızı dikkatlice sökelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kazasız günler.